Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta arkadaşlar haritam onaylandı. Size bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şuradan savaşıyormuş. Neyse kardeşimi davet edecektim. Her neyse şu anda kabul etmiyorum. Yani vazgeçtim etmekten. Kabul video genellikle neyse işte anladınız siz. Arkadaşlar bugün size onaylanmış haritamı göstereceğim. Eğer ki harita size çıkarsa e, en azından bir görmüş olun diyeceğim. Hem de bir şeyden dolayı da en azından hani bir görürsünüz haritayı. Belki oylamak istersiniz, onaylamak istersiniz daha doğrusu. Ee, yanınızda bulunsun yani görmüş olun haritayı. Benim haritam olduğunu bilin. Zaten çıkıyor sağ üst köşede de işte oluşturan Max diye çıkar zaten benimki size denk gelirse. Belki denk gelir o da. Tam belli değil. İnşallah denk gelir arkadaşlar. Hemen giriyorum. on iki bin kupa, on iki bin beş yüz kupa oldum bu arada arkadaşlar. Hemen buradan dostluk maçı oluşturacağım ve kendi haritama geçeceğim. Bak yayınlandı. Burada bana e, daha doğrusu şöyle oldu. Burada birden hani böyle arkadaşlarımla oynadım. Bütün arkadaşlarımı onaylattırdım. Onayladı. dokuz dokuz yani dokuz olmuştu. Bir tane onaylama gerekiyordu bir olmam için. Aa, bu arada bakın burada bin olunca aklıma geldi. Buradan trambolini alacağım. Evet arkadaşlar bakın bu arada aksesuarını almış olduk. Bunu da dokuzuncu seviye yaptım arkadaşlar. Crow'um dokuz. Ee, Gale dokuz. Bütün karakterlerim dokuz olmaya yön tutmuş şu anda. Altının üstünde var. Çok az. iki üç tane var. Daha doğrusu diye yedinin üstünde altında iki üç tane var arkadaşlar. Ee, işte bugün haritamı göstereceğim. Şuradan bir bakayım ben. Bu arada Sally, Sally Nani galiba öyle okunuyor. Ee, hemen şuradan açayım arkadaşlar. Bu arada çok ee, dedim galiba. Bakın burada gösteriyorum şimdi. Harita bu. Yayınlandı diyor. Ben böyle oldu. dokuzdu. Bir kişiye daha onaylattırdım. O kişi onayladığında on oldu ve bana şöyle bir yazı geldi. Haritam onaylandı. Hani Supercell tarafından onaylandı. Yarışmaya katıldı arkadaşlar. Ve yayınla, yayınla diye bir şey vardı. Buraya tıkladığımda normalde sil yazar, gönder yazar. Gönderdikten sonra yazanlar sil yazar. Bir de durum bilgisi yazar. Diğerlerini hatırlamıyorum. Ben burada tıkladığımda sil, gönder yerine yayınla yazıyordu. Yayınlaya bastım ve haritam yayınlandı. Yarın şu anda yani yarın Buradan gözükmüyor. Şuradan hemen göstereyim. Yarın, yarın size herkese ayrı ayrı diyelim ki bana ba, e, bana işte benim haritam diyelim ki buradan gelen Ömer Reis yazan kişiye düştü. E, o kişiye düşecek. Mesela diyelim ki başka birinin haritası da diyelim ki Pro yüz yirmi dört yirmi, yüz yirmi üç bir harita oluşturdu. O diyelim ki onun haritası da Brawl Bros'una düşecek. Bunu zaten çok kişi bilir. Kademe kademe böyle ayarlandırıyor. Daha doğrusu ayarlandırmıyor, bölüşüyor. Herkese işte ayrı bir harita geliyor. Diyelim ki bir kişiye bir kişiye daha yani mesela benim arkadaşımla bana diyelim ki aynı harita geldi. O haritalarda geliyor hani bazen bazen değil daha doğrusu herkes bütün hesaplara ayrı ayrı haritalar geliyor ama bu gelen mesela diyelim ki bana bu harita geldi ya, bu harita Pro yüz yirmi üçe de geliyor. Hani mesela on kişiye geliyor ya da ne kadar kişiye rastgele geliyor. O haritaları biz onaylarsak o haritalar kazanıyor zaten biliyorsunuz. Ondan sonrası da kazanan haritalarda oluyor. Kazanılan haritalar. Ve bir de inşallah kazanılıyor. Kazanılan haritalar içinde olur. Bu e, bu etkinlikte kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan direkt dostluk maçı yapıp haritamı göstereceğim size. Dostluk maçında şuradan en başa gidelim. Şu anda yayınlandı harita ama sizde şu anda yok. Belki se, belki yarın gelirse size rastgele gelirse lütfen onaylayın. Onaylamanızı isterim. Harita böyle arkadaşlar. Biraz çimenlikli yapmaya ben yön tuttum. Ondan dolayı da çimenlik çimenlik yayı bir şey yazmıştım. Öyle bir şey yazmıştım, aklıma gelmiyor. Çimenlik ile ilgili bir şey yazmıştım. Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar bu arada. Ee, bekliyoruz şu anda. Hemen uçuyorum. Adamlar çok hızlı vuruyor. Evet.
Biraz da sonra bulalım isterseniz.
Evet arkadaşlar. Kardeşim geldi ve yanıma ulti uçarak geldi. Bir tane ulti. Benim ulti. Ben o sırada oynayamadım kardeşimden geldiğinden dolayı. Ee, hemen baştan bir kez daha gireceğim. He bu arada son bayağı bir gün var. Eğer ki sizi de hani haritanız onaylansın, benimki de yarışmaya katılsın derseniz on tane kişi gerekiyor. on tane kişinin de hepsi haritanızı onaylaması gerekiyor arkadaşlar ki sizin haritanız onaylansın, on tane oy alsın ve e, yayınlanmaya hazır olsun arkadaşlar.
Bir tane adam var.
Şu anda harita açık, meta açık, yayın açık, e, yayın yayınlansın hani.
Hayır, kapat. Açık. Açık.
Şu anda harita böyle arkadaşlar, görüyorsunuz.
Değil.
Benim kardeşim dokunuyor şu anda.
Aa, arkadaşlar, sıra benim en büyük
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar harita böyle. <laughs> Şu, an, şu anda kardeşim ölüyor. Şu anda açık, meta açık, meta açık.
çıktı.
Arkadaşlar şu anda kardeşim kamerayı falan açıyor. Elleme.
Ya.
Ay o kayama değil.
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda kardeşimi davet edeceğim. Kardeşim gelecek. Şu anda davet ettim. Bekliyorum arkadaşlar. Kardeşimle beraber oynayacağız ve çevrim dışı oldu ama girecek şimdi geri. Bekliyorum ama o sırada videoyu durduracağım zaman. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Gelecek şimdi. Geliyor daha doğrusu. Çok beklettirdi bize. Acaba ben bir şey denemek istiyorum. Burada aksesuar kullan varken yani kullanıyoruz ama kullanma yokken aksesuarlı bir savaşçıyla girsek ne olur? Onu merak ettim. Herhalde bir şey olmaz yani aksesuar kullanırız. Bunu seçiyorum ben, alıyorum. Evet kardeşimin ölmesin diye ağlıyor arkadaşlar. Kardeşim ölünce küçük zaten. Ondan dolayı ben ağlamasın diye karşı taraftaki kişileri kapattırdım. Daha doğrusu botları kapattım. Bir dakika. Botları kapattım arkadaşlar. Ağlamasın şimdi, üzülüyor. Evet. Ben direkt uçuyorum. Aa bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Şunu buraya aksesuar bırakılamaz diyor. Doğru. Buraya aksesuar bırakılamaz. Ben de buraya bırakırım. Bakın o görüntüyü bugün yapacağım arkadaşlar. Bakın şu görüntü. Lan olmadı, uçtum. Uçtum. Şuradan hıp hızlıca geçeceğim ben. Direkt geç geç geç. Geç geçtim. Aa bakın kardeşim yaptı işte. Bakın kardeşim yaptı onu. Şöyle. Bakın şu görüntü, şu görüntü. Bakın görüyor musunuz onu? TikTok'tan bir yerde daha vardı, aklıma gelmiyor. Ama ben uçtum. Biraz sıkıntılıydı. Şu anda niye vurmuyoruz anlamadım. Haritayı dolaştırayım. Harita böyle. Karşıdan doğanlar şurada olacak. Ee, direkt önünüzde uçma haritası var. Yani uçuyorsunuz. Uçtuğunuzda ise bir tanesi buraya gönderiyor. Buradan ışınlanıyorsunuz. Diyelim ki buradan ışınlandınız. Bakın burada doğdunuz. Buradan ışınlanalım direkt hemen. Yok, ışınlanamıyoruz. Neyse bizim arkadaşımız orada vursun. Ben size anlatıyorum şu anda. Ee, buradan da buradan da diğer kırmızıya, yani bu tarafa ışınlanıyoruz. Evet, ışınlandık buraya. Ve burada da aynı şekilde şey var. Burada hep bir klasik. Ve burada atlama yeri. Ve bundan sonra kalan her yer full çalılık. Full çalılık ve buralarda işte kemikler var. E, aksesuar olarak falan. Yani o aksesuar olarak değil, kullanmam gerekiyordu oralarda. Ben de kullandım. Görevim bu yani, kullanmam gerekiyordu. Evet harita bu. Gördüğünüz üzere harita bu. Ee, ben şimdi buradan he, adı çalılık çalılık şeyi. Çalılık arası bu arada.
Bakın oyuncu haritası diyor. Tasarlayan Max zaten çıkıyor. Ben şimdi buradan çıksam. Kardeşime istek atsam. Attım. Kabul eder mi? Etti. Teşekkürler ettin de. Dondurucu. Evet ben şimdi burada böyle harita bu arkadaşlar. Ee, burada biriktireceğim. Bu bitireceğim. Bu videoyu izlediğiniz günden sonra gelecek. Bu videoyu atacağım. İzleyeceksiniz. Bundan sonraki yani pazar günde bu harita yayın, yayınlanmış olacak. Haritalar bölümünde ama size denk gelir mi bilmem. Gelirse lütfen arkadaşlar ee, oy verin. Yani mutlu olurum. Mutlu olurum gerçekten. Ama öldük, bir şeyler oldu, anlayamadık. Bu arada biz elmas kapmacaya girmişiz. Vay, gerçek adamlarla mı oynuyoruz? Yok, gerçeklerle değil. E ben niye çıkamıyorum o zaman buradan? Ben çıkmak istiyorum. Uçacağım. Ee, ben bir şey denemek istiyorum. Bir şey deneyeceğim. Bunu şöyle. Ha, bu tarafa baktırdım ha. Böyle. Niye bu kadar yavaş uçuruyor bizi ya? Çok hiç uzağa uçurmuyor. Normalde bu böyle uçurmuyor. Daha uzağa uçuruyordu. Tam buraya uçuruyor. Yani şurası olmasa bir tık daha ileri biraz. Şunun kellesini alayım ben. Alamadım. Alamadım. Üf, hadi ölsün bitsin şu maç ya. Adamlar da dokuz şu anda ben saldırmıyorum ya. Konuşmaktan dolayı saldırmıyorum. Yoksa bırak ya. Şuradaki bot dört bıraksın şu adamları. Bırak abicim, öldürün. Gelin beni de öldürün. Alın şu elması. Dur dur dur. Taktik buldum. Adamları şu anda bak. Bak gel öldür beni. Gel öldür. Tamam, daha hızlı bitecek maç. Maçın bitmesini istiyorduk ya. Daha hızlı maç bitecek. Ben de bu arada şurada zıplayayım biraz. Ama adamları öldürdü bizimkiler. Neyse öldürsünler. Ben de burada oynayacağım. Bile bile yenilmeye göz tutuyorum. Şu anda zaten eksi meksi demeyeceğiz ya. Sıkıntı yok. Biraz da video uzun, uzun olmuş olur ya. Bayağıdır uzun video çekmiyordum. En son P U B G'de çekmiştim. O videoları da sildim. Kanaldan sildim. Beni daha yeni izleyenler varsa bayağı önceden silmiştim. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Ben buradan hemen ayrılıyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Haritama oy vermeyi unutmayın. Hemen burada çıkacak zaten biliyorsunuz. Oluşturan Max yazar. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay. Kardeşim sesi arkadan gelebilir.